Carl Allen bir banka çalışanıdır. Hayatında belli rutinleri vardır. Bunlar içerisinde en önemlisi hayır demek. O kadar ki onun yararına olabilecek önerilerin olduğu sorulara bile hayır diyerek geçiştirir. Hayır deme alışkanlığı yaşamına o kadar kök salmıştır ki iş yerinde kredi verirken bile bunun etkisini görür. Ondan kredi onayı almak çok zordur. Ancak bir gün katıldığı bir seminer yaşamını tam anlamıyla değiştirir. Her şeye evet der hale gelir. Yaşantısı bir anda alt üst olur. Ancak fark eder ki yaşamının altı üstünden daha güzeldir. Evet demek birçok güzelliği beraberinde getirir. Kahramanımız hayatının aşkını da bu şekilde bulur. Jim Carrey'nin oynadığı Bay Evet filmindeki kadar masum ve güzel olsa keşke hayat. Ancak maalesef ki durum günümüzde tam tersi. Mağduriyet ve mahrumiyetlerin çoğu hayır diyemiyor olmaktan kaynaklanıyor. Ödeyemeyeceğini bile bile neden ona o kadar borç verdin? Ne bileyim o kadar üstüme geldi ki hayır veremem diyemedim. Dolandırılacağını bile bile niye telefonda tamam dedin? Hayır demeyi beceremedim. Bir an boşluğuma geldi. Acı çeker gibi zaman geçiriyorsun. Neden geldin ki? Kıramadım arkadaşı, hayır diyemedim. Lazım olmayan şeyi nasıl satın alırsın? Sende hiç akıl yok mu? Ay ne yapayım? Telefonda o kadar ısrar ettiler ki dayanamadım, kabul ettim. Tanıdık cümleler mi? İşte tüm konuşmaların tek sebebi var. İnsanlara hayır diyemiyor olmak. İstemeye istemeye rıza göstermek. Kıramamak, geri çevirememek, utanmak. Nedeni ne olursa olsun şayet bir şeye hayır demek istiyorsan ve diyemiyorsan şunu bil. Her şeyin bir raconu olduğu gibi bunun da var. İstemediğin ve reddetmen gereken durumlarda hayır cevabını öyle güzel verirsin ki kimse kırılmaz. Sen de mahcubiyet duymazsın. Öncelikle hayır demeye ne için ihtiyaç duyarsın? En çok nerelerde lazım olur? Bunu bil. Yaşamının her anına yayıp genelleme hatasına düşme sakın. Sana bir şey verilirken mi yoksa senden bir şey alınırken mi? Bir şeyleri almak istemesen de zorla satarlarken mi? Karakterin biraz manipüle edilmeye müsaitse kolayca kandırılıyor ve sonrasında ceremesini de çekiyor musun? O zaman bir parça hayır cevabına ihtiyaç var demektir. Kimseyi kırmadan, ilişkilerine zarar vermeden, maddi ve manevi zarara uğramadan 6 maddede hayır demeyi başarmak. Hadi başlayalım. Hayır cevabını ne için verdiğinden emin ol. Genelde hayırı diyemeyenlerin en önemli özelliğidir. Kendini ve ne istediğini tam tanımlayamamıştır. İlkeleri, hayata dair değerleri tam oturmamıştır. Bunlar net olursa senin için önemli ve önemsiz şeyler de ortaya çıkar.
Hayır cevabını promosyonla ver. Karşındaki kişiyi reddedeceksen ona alternatif bir seçenek sun. Hayır cevabıyla birlikte bir öneri sun. Gitmek istemediğin bir yere davet edildin örneğin. Hayır diyemeyeceksin. Çünkü kendini dışlanmış ve böbürlenmiş gibi hissedeceksin. Bu duyguyu kırmak için karşındakine değer verdiğini de gösterebilmek adına sadece o an için gelemeyeceğini, farklı bir zamanda gelebileceğini söyle. Yarın ya da haftaya istersen gidebiliriz dediğinde tümüyle reddetmemiş ama hayır cevabını vermiş olursun. Seçenek sunmak iyi hissettirir. Her iki tarafı da. Talebi reddetmek, talep edeni reddetmek değildir. Karşındakini gücendirmemek ve onunla olan ilişkini devam ettirebilmek uğruna sevmediğin bir koşulla karşı karşıya kalman mantıksız. Senden yardım istendiğini varsayalım. Reddetmen gerekiyor. Yardım isteğini reddetmen sadece o durumla ilgili ve o an için yardım edemeyeceğin anlamına gelir. Bu durum karşındakinin kişiliğiyle ilgili değildir. Bunu ona iyice hissettirmen gerekir ve hayır derken kibar olmayı karşı tarafın ikna edebileceği veya suistimal edebileceği naif bir masumiyetle karıştırma lütfen. Kapı gibi hayırı söyledinse duvar gibi de sağlam durmalısın. Bu duruş ilişkilerinde ve hayırlarında avantaj sağlayacak sağlam bir referans kaynağı olacaktır. Güçlü taleplerin karşısında güçlü mazeretler sun. Hayır cevabı vermek istediğin bir soru veya talebi güçlü bir yumruk gibi düşün. Karşısındaki mazeret kibar ve zarif kalırsa bil ki devrilecektir. Çünkü ısrar bu konuda en güçlü araçtır. Seni ikna etmesine engel olmak için en az onun kadar güçlü mazeret ve gerekçeler temin etmelisin. Eğer karşındaki ikna becerisi çok yüksek biri ise mazeretlerinin sayısını artırmalısın. Böylece onun hesaplamadığı gerekçeler senin koruyucu kalkanın olur. Çok zeki değilse o an için ikna taktiği geliştirmesi ve senin mazeret sebeplerini ortadan kaldırması çok zor. Hayır cevabına makyaj yap, güzelleştir. Kendini reddedilmiş birinin yerine koy. Bir anda olsa tebessüm ettirdiğinde hayır cevabı taşımanın kötü psikolojisini hafifletmek gerekir. Onun sana sunduğu talebi onu özel ve ayrıcalıklı kılacak hale getirip yorumla. Ama başında ya da sonunda illaki hayır cevabını ekle. Bu kadar hassas olman ve beni özel kılman çok mutlu etti. Birçok kişi bunu akıl edemez gibi söylemlerle hayır cevabını güzelleştir. Cevabını eveleyip geveleme. Birçok insan konuşurken düşünür. Konuşmadan önce değil. Bu durum hayır cevabına ihtiyaç duyulan anlarda da aynıdır.
Ne için hayır dediğini veya hayır cevabı vermesi gerektiğini kişi konuşma anında düşünüp kurgular. Bu nedenle de süreç ve cevap biraz uzun sürer. Karşı tarafa bu kararsızlık, ikna edilebilirlik olarak yansır. Net ve hızlı konuşmak bu konuda kararlı olduğunu gösterir. Bazen hayır demek birçok güzelliği beraberinde getirir. Ancak sen ne yaparsan yap, ne kadar düşünceli olursan ol fark etmez. İnsanlar menfaatlerini düşünürler ve şayet sen hayır dediğinde o an için menfaate uygun bir cevap vermediysen kötü olursun. İşte burada sorunun senden kaynaklanmadığını anlarsın. Demek ki karşındaki seni sadece evet dediğin için seviyor. Hayır cevabına rağmen sana değer vermiyor. O halde arandaki menfaat ilişkisini de sorgulayıp ona göre pozisyon almalısın. Umarım yaşamında bu insanlardan çok yoktur. Sağlıkla, muhabbetle kal.